Evet Enis Hocam, din bilim ilişkisi dediğimiz zaman ne yazık ki ülkemizde de özellikle çok yaygın bir kanaat olarak din ve bilimin uyuşamayacağı, farklı alanlar oldukları, aynı şeyi söyleyemeyecekleri şeklinde yaygın bir kanaat var. Ama biz genelde insanların bu konulardaki yorumlarına baktığımızda insanların çoğunluğunun gerçek dini de gerçek bilimi de pek fazla bilmediklerini kolay bir şekilde anlayabiliyoruz yapılan itirazlardan ve yorumlardan. En basitinden bu bakış açısına göre bir bilim insanı inançsız olursa sorun olmuyor ama inançlı olduğu zaman objektif olamayacağına inanıyorlar. Yani sanki inançsız olmak objektif olmayı beraberinde getiriyormuş gibi bir yanlış algı var, anlayış var ki biz pek çok inançsızlığını ifade eden bilim insanının da çoğu konuda bilimsel kriterlerine uygun olmayan yaklaşımlarda bulunduklarını, açıklamalarda bulunduklarını ya da objektif olamadıklarını görebiliyoruz. Buradan başlayalım. Sonra devamında da yine genel böyle halkın yaygın kanaatlerine ve bunlarda ne kadar yanıldıklarına falan biraz değinerek sohbetimizi devam ettirelim. Niye böyle bir acaba sizin bakış açınıza göre algı var?
Şimdi tabii dediğiniz nokta çok önemli. İnsanlar doğru dini de anlayamıyorlar. Doğru bilimi de anlayamıyorlar. Aslında ikisi üstüne biraz kafa yormadığından toplumumuz, yani dini bir mesele açıldığı zaman kutsal kitabımız Kur'an'ı alıp okuyup üstüne düşünmediklerinden kafalarında çok kaba bir din algısı var. Yani çeşitli meselelerde, çeşitli konularda çok iyi fikir sahibi değiller dinimizle ilgili. Bilimle ilgili de yanlış bir algı var. Bilim aslında nedir? Sistematik bir biçimde deneysel metotlarla doğayı anlama çabası. Şimdi bilim bundan ibaret. Yani bilimin tanımı bu. Ama insanların çoğu bu tanım dışında bazı karakterler yüklemeye çalışıyorlar bilime. Bir takım ideolojik eklemeler yapmaya çalışıyorlar. Bunlardan en ünlüsü doğalcılık. Doğalcılık nedir? Doğa dışında bir şey yoktur. Her şey doğadır.
Bir gerçeklik yoktur.
Doğa dışında bir gerçeklik yoktur. İnsanlar çoğunda bilim diye bu doğalcılık denen felsefi görüş hakim. Dolayısıyla doğa dışında bir gerçeklik yoksa, her şey doğaysa o zaman Allah da yoktur. İşte zaten dini iddialar da yanlıştır gibi bir algı oluşuyor.
Şimdi bunu biraz daha açalım daha net anlaşılması için. Doğa dışında bir gerçeklik yoktur iddiası aslında bilimsel bir iddia değil.
Değil.
Çünkü bilimin bizi doğrudan götürdüğü bir sonuç değil bu. Aslında bu, yani natüralizm dediğimiz şey, doğalcılık dediğimiz şey belki bir manada bilime yamanmış bir felsefe olabilir.
Kesinlikle.
Yani felsefi bir tutum olabilir. Bu kabul edilebilir böyle bir iddia varsa ama bilimin kendisinin ortaya koymuş olduğu bir şey değil bu.
Kesinlikle. Yani siz zaten bilimsel bir metotla her şeyin doğadan ibaret olduğunu göstermeniz mümkün değil. Ne kadar deney yaparsanız yapın, ne doğrulayabilirsiniz bunu, ne yanlışlayabilirsiniz bunu.
Yani bilimin temel yapısıyla uygun bir şey değil zaten bu iddia.
Değil. Onun dışında bir iddia, felsefi bir iddia. Şimdi böyle bir iddiayı bilimin bir parçası olarak görmek için ne bir sebebimiz var, ne de böyle bir şey yapmak doğru olur. Niye? Çünkü doğa dışı bir şey varsa, çünkü bilim dediğim şey tarihi de içerir, psikolojiyi de içerir, sosyolojiyi de içerir, her şeyi içerir. Doğa dışı bir şey varsa Belki yeri geldiği zaman bilim bununla ilgili bir takım bilgilere ulaşabilir. Bu tarihsel vakalar olabilir. İşte dediğim gibi sosyolojik şeyler olabilir. Bir insan mesela doğa dışı bir şeyle karşılaştığı zaman onun tepkisini sosyoloji, psikoloji araştırmaya çalışabilir. Böyle bir fenomenler varsa. Şimdi baştan biz böyle fenomenleri yok sayarsak bilimin kapsamını daraltmış.